Sayfalarda Kaybolmak kanalıma hoş geldiniz. Bilinçaltının Gücü İle Zengin Ol 32. bölümle devam ediyoruz. Sağlık, zenginlik, ilişkiler ve kişisel tatmine yönelik olumlamalar. Olumlamalar bilinçaltı zihne bilinçli düşünce ve istekleri yerleştirmek için son derece etkilidir. Olumlamaların iki amacı vardır. Birincisi, olumsuz düşünce, imge ve içsel konuşmaları bilinçaltı zihinden siler. İkincisi, bilinçli zihni olumlu düşünceler, imgeler ve içsel konuşmalarla doldurarak bilinçaltı zihinde bir etki yaratmaya başlar. Bu bölüm sağlık, zenginlik, ilişkiler ve kişisel tatmine yönelik güçlü olumlamalarla dolu. Çünkü zenginleşmek paranın ve fiziksel mal mülkün ötesindedir. Bolluk ve bereket içinde bir yaşam, sağlık, ilişkiler ve kişisel tatmin de dahil olmak üzere kişinin yaşamının tüm yönlerini kapsar ve bunların tümü kişinin finansal olarak başarılı olma yeteneğini destekler. Olumlamaların altında yatan fikir basittir. Çoğumuz gerçek ya da hayali hatalar için kendimizi eleştirmeyi öğrenerek büyürüz. Kendimizle ilgili bazı inançlara sahip olarak ya da kendimizi başkalarıyla olumsuz bir şekilde kıyaslayarak büyürüz. Zihnimiz kendimizle ilgili şüphelerle doludur. Olumlamaları tekrarlayarak kendimizi engelleyen düşünceleri kendimizi güçlendiren imgelerle değiştiririz. Olumsuz inançlarımızın ne kadar derinlere yerleştiğine, olumlamaya ne kadar inandığımıza ve bilinçaltımızın emirlerimize ne kadar hızlı yanıt verdiğine bağlı olarak sonuçlar hemen de gelebilir, biraz zaman da alabilir. Sabırlı olun ve olumlamayı doğru bir ruh hali içinde, yani söylediklerinizin doğru olduğuna kalpten inanarak ve zihninizde olmayı, yapmayı ve sahip olmayı istediğiniz şeye dair net bir imgeyle günde bir kere ya da daha fazla tekrarlamaya devam edin. Sağlık. DNA'nız bedeninizin bir haritasını içerir ve zihniniz tüm bedensel işlevlerinizi kontrol eder. Kalbiniz bilinçli bir çabaya gerek kalmadan atar, ciğerleriniz içine hava çeker. Yiyecekler sindirilir ve besin maddeleri bunlara ihtiyaç duyan organ ve dokulara aktarılır. Zararlı virüs ve bakteriler belirlenerek öldürülüp yok edilir. Kesikler ve çürükler iyileşir. Hastalıklar bilinçaltı zihninizin sağlıksız bir fikri ya da inancı kabul etmesinin sonucudur.
Sağlığınızı geri kazanabilmeniz için bilinçaltı zihninize bedende sağlıklı bir yapı ve işlevi destekleyen yaşam gücünün hatırlatılması gerekir. Işık olan yerde nasıl karanlık olmazsa, kusursuz sağlığın olduğu yerde de hastalık olmaz. Bu bölümdeki olumlamalar, bilinçaltı zihninize bedeninizle akan, sağlığınızı düzelten ve sizi bir bütün yapan ilahi kusursuzluğun yerleştirilmesine yardımcı olacaktır. Sonsuz sevgi ve yaşam ilkesiyle uyumlanın. İçimdeki ilahi olan, sınırsız olasılıklara sahip yaşayan ruhla her şeyin mümkün olduğunu biliyorum. Şu anda buna inanıyorum ve bunu tüm kalbimle kabul ediyorum. İçimdeki ilahi gücün karanlığı aydınlığa dönüştürdüğünü, çarpık şeyleri düzelttiğini biliyorum. Artık ilahi varlığın içimde yaşadığını düşünerek bu bilince yükseliyorum. Şu anda bu sözü zihnin, bedenin ve ilişkilerin iyileşmesi için söylüyorum. İçimdeki bu ilkenin inancıma ve güvenime yanıt verdiğini biliyorum. Artık içimdeki yaşamla, sevgiyle, gerçekle ve güzellikle temas halindeyim. Artık içimdeki sonsuz sevgi ve yaşam ilkesiyle uyumlanıyorum. Uyum, sağlık ve huzurun artık bedenimde ifade bulduğunu biliyorum. Kusursuz sağlığa sahip olduğumu düşünerek yaşarken, hareket ederken ve eylemlerde bulunurken bunu gerçek kılıyorum. Artık kusursuz bedenimin gerçekliğini hayal ediyor ve hissediyorum. Neye inanırsam onun gerçek olacağını bildiğim için huzur, iyilik ve şükran doluyum. Şifa ilkesini harekete geçirin. İçimdeki ilahi varlığın şifa verici gücüne kalpten inanıyorum. Bilinçli ve bilinçaltı zihnim kusursuz bir uyum içinde. Kalpten söylediğim sözlerin gerçek olduğunu kabul ediyorum. Ağzımdan çıkanlar ruhun ve gerçeğin sözleridir. Şu anda ilahi şifa gücünün tüm bedenimi dönüştürdüğünü, beni bütün saf ve kusursuz kıldığını kabul ediyorum. İnançla ettiğim ifadenin şu anda gerçekleşeceğine derin ve içsel bir kesinlikle inanıyorum. İlahi bilgelik bana her konuda rehberlik ediyor. İlahi sevgi, aşkın bir güzellik ve hoşlukla zihnime ve bedenime akıyor, varlığımın her atomunu dönüştürüyor, normalleştiriyor ve onlara enerji veriyor. Her tür anlayışı aşan huzuru hissediyorum. İlahi lütuf beni çevreliyor ve ben sonsuza dek sonsuz kollarda dinleniyorum.
Onun giysisini giyin. Kendi ruhumun mabedinde ilahi varlığı hissediyorum. İlahi varlık hayattır. Bu hayat benim. İlahi varlığın bir beden olmadığını biliyorum. Şekli, zamanı ve yaşı yok. Onu zihnimde canlandırabiliyorum. Bir matematik probleminin yanıtını gördüğüm gibi anlayışla ilahi varlığı görüyorum ve ona bakıyorum. Şu anda huzurun, dengenin ve gücün farkındalığına erişiyorum. İçimdeki bu neşe, huzur ve iyi niyet duygusu içimde hareket eden, yaşayan ruhtur. Bu, eylem halindeki ilahi varlıktır. Her şeye gücü yetendir. Dışarıdaki şeylerin bana zarar verecek hiçbir gücü yok. Tek güç benim, kendi zihnimde ve bilincimdedir. Bedenim ilahi varlığın giysisidir. Yaşayan ruh içimde, saf, kutsal ve kusursuz. Bu kutsal ruhun ilahi olduğunu ve bu ruhun şu anda içimden aktığını, beni iyileştirdiğini, bedenimi bütün, saf ve kusursuz kıldığını biliyorum. Bedenim ve dünyam üzerinde tam bir güce sahibim. Huzur, güç ve sağlıkla ilgili düşüncelerim şu anda içimde gerçekleşecek ilahi olanın gücüne sahip. Kutsal varoluşu görüyor ve hissediyorum. Bu muhteşem. Zihninizi sessizleştirin. İlahi nitelik varlığımın tam merkezinde. Beni şimdi kolları arasına alan bu ilahi varlık huzurdur. Bu huzurun altında derin bir emniyet, canlılık ve güç hissi yatıyor. Şu an içimde yaşadığım bu içsel huzur duygusu, sessiz düşüncelere dalmış ilahi varlıktır. Yaşayan ruhun sevgisi ve ışığı tıpkı uyuyan çocuğunu izleyen sevgi dolu bir anne gibi beni kolluyor. Kalbimin derinliklerinde huzurumu, gücümü ve her şeyimi temin ettiğim kaynak olan kutsal varlık var. Bütün korkular ortadan kalkıyor. Bütün insanlarda ilahi olanı görüyorum. Her şeyde ilahi varlığın tezahür ettiğini görüyorum. Ben ilahi varlığın bir aracıyım. Şu anda bu iç huzuru serbest bırakıyorum ve bütün sorunlarımı yok eden bu huzur tüm varlığıma yayılıyor. Öyle bir huzur ki tüm anlayışları aşıyor.